Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Hareket problemlerinde uzman test ikiyi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. C ve D kentlerinden saatteki hızları yetmiş beş ve doksan beş olan iki araç aynı anda ve zıt yönde harekete başlıyor. C kentindeki araç A kentine, D kentindeki araç B kentine geldiğinde hiç beklemeden geri dönüyor. Bu iki araç harekete başladıktan on saat sonra karşılaştıklarına göre C ile D arasındaki mesafe ne kadardır? Şimdi arkadaşlar bir araç doksan beş kilometre hızla gidiyorsa toplam on saatte dokuz yüz elli kilometre yol alacaktır. Şimdi dikkat ederseniz D'den B'ye mesafemiz üç yüz altmış. üç yüz altmış da arkadaşlar gelirken toplam yol alacak. Toplam yol burada yedi yüz yirmi kilometre. doksan beşte giden dokuz yüz elli kilometre yol alacaktı. O zaman dokuz yüz elli kilometreden yedi yüz yirmiyi çıkarttığımız zaman burası iki yüz otuz kilometre olur. Demek ki şuradaki mesafemiz iki yüz otuz kilometre olacak. yetmiş beş ile giden ise yetmiş beş çarpı ondan toplamda yedi yüz elli kilometre yol alır. yedi yüz elli kilometre. Burası C'den A'ya iki yüz doksan. Tekrar A'dan C'ye iki yüz doksan yani beş yüz seksen kilometre yol alacak. Ben bundan beş yüz seksen çıkartırsam burası sıfır. on beşten sekiz çıkarsa burası yedi. altıdan da beş çıktı bir. Yani geriye yüz yetmiş kilometrelik yol kalır. Burası da yüz yetmiş kilometredir ve araçlar on saat sonra karşılaşır. O zaman C ile D arasındaki mesafemiz bizim yüz yetmiş artı iki yüz otuzdan toplamda dört yüz kilometre olarak bulunacaktır. Doğru seçeneğimiz Ceyhan. İkinci sorumuz şu şekilde. A kentinden saatlik hızı yüz kilometre, B kentinden saatlik hızı altmış kilometre olan iki araç aynı anda zıt yönde hareket ediyor. Hareketlerinden üç saat sonra hızlı olan araç geri dönüyor ve aynı hızla diğer araçla aynı yönde hareket ediyor. Buna göre bu iki araç harekete başladıktan kaç saat sonra karşılaşırlar? Şimdi arkadaşlar A ile B arasındaki mesafemiz bizim iki yüz kırk kilometre.
Şimdi A'dan yüz kilometre hızla sol tarafa giden araç üç saatte toplamda üç yüz kilometrelik yol alacak ve hızını tekrar arkadaşlar yüz kilometre hızla sol tarafa doğru harekete başlayacak. Tabii ki bu üç saat süre zarfında altmış ile giden de toplamda altmış çarpı üçten yüz seksen kilometre yol alacak ve hız altmış kilometre hızla sağ tarafa yoluna devam edecek. Şimdi yüzle giden altmış ile gidene yetişebilmesi için aradaki toplam yol, dikkat ederseniz iki yüz kırk, yüz seksen daha burası dört yüz yirmi olur. üç yüz daha eklersek yedi yüz yirmi kilometre. Şimdi yedi yüz yirmi kilometreyi arkadaşlar bir saatte kırk kilometre mesafeyi kapattığı için yüz eksi altmış yani kırka böleceğiz. Burası yedi yüz yirmi bölü kırk. Sadeleşirse burası on sekiz saat olur. Bir de başlangıçta üç saatlik bir durum vardı arkadaşlar. O zaman başlangıçtan itibaren on sekiz artı üçten yirmi bir saat sonra hızlı olan yavaş olana yetişecektir. O yüzden doğru seçeneğimiz Edirne seçeneği. Üçüncü sorumuz da şu şekilde. Şekilde hızları verilen üç araç aynı anda gösterilen yönlerde harekete başlıyor. Üçüncü araç ikinci araçla dört saat sonra karşılaşıyor. Bu karşılaşmadan iki saat sonra da birinci araçla karşılaştığına göre A C arasındaki toplam mesafe ne kadardır? Öncelikle üçüncü araçla ikinci araç dört saat sonra karşılaşacak. Yani dört saatte yüz elli ile giden toplamda altı yüz kilometrelik yol alacaktır. Çünkü yüz elli ile dördü çarpacağız. Hız çarpı zaman toplam yolu verecektir. Diğeri ise elli çarpı dörtten iki yüz kilometredir. Şuradaki mesafemiz iki yüz. Şimdi yüz elli ile giden şu yönde hareket edecek. elli ile giden ise bu yönde hareket edecek. Şimdi tabii ki dört saat zaman zarfında arkadaşlar diğer araç seksen ile giden toplamda üç yüz yirmi kilometrelik yol alacaktır. Şurası üç yüz yirmi kilometredir ve seksen ile hızına devam edecek. Şimdi bu karşılaşmadan iki saat sonra da birinci araçla karşılaşacak. Şimdi iki saatte yüz elli ile giden toplamda yüz elli çarpı ikiden üç yüz kilometrelik yol alacaktır.
Şu iki şehir arasındaki mesafe yüz olduğundan toplamda üç yüzdü. Yani bir yüz kilometrelik daha yolumuz var. Şurası olsun. Diğer araç ile seksen ile gittiğinden iki saatte alacağı yol yüz altmış kilometredir. Şurası da yüz altmış. O zaman biz toplamda A C yolunu bulmak için üç yüz yirmi artı yüz altmış artı yüz artı iki yüz artı altı yüz kilometre diyeceğiz. Bunları toplayacağız. Toplarsak burası da altı yüz, iki yüz daha sekiz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz arkadaşlar yüz altmış eklersek burası bin altmış. Burası üç yüz yirmi daha eklersek bin üç yüz seksen kilometre olur. O yüzden doğru seçeneğimiz Bursa olacaktır. Son sorumuz. Şekilde A B yoluyla D E yolu birbirine eşit. B C yoluyla da C D yolu birbirine eşittir. Bir Luna Park'ta A B C D E yolunu takip eden bir trenin düz yoldaki hızı üç V, yokuş çıkarken hızı dört V bölü üç, yokuş inerken dört V ve bu tren arkadaşlar A noktasından E noktasına gidip hiç beklemeden geri dönüp A noktasına vardığında toplam geçen süre yirmi dakika. A ile E arasındaki uzaklık kaç V'ye eşittir? Şimdi öncelikle şu yollar birbirine eşit. Buradan başlayalım. A B yoluyla D E yolu. Yani ben şuradaki mesafeye x dersem şuradaki mesafemiz x olsun. B C yoluyla da C D yolu eşit. Bunlara da y kadar bir yol diyelim. Şimdi normalde arkadaşlar düz yoldaki hızımız üç V. Yani şurayı üç V hızla gideceğiz. Yokuş çıkarken hızımız dört V bölü üçe eşit. Yine şu düz yoldaki hızımız üç V. Yokuş aşağı hızımız ise dört V'ye eşit. Şimdi toplam süreyi bir bulalım. Öncelikle bir gidişi bulalım. Arkadaşlar giderken şöyle yapacağız. Toplam e, süremiz x'i üç V'ye böleceğiz. Yolu hıza böldüğümüz zaman süreyi buluruz. Artı yokuş çıkacağım. Buradaki mesafemiz y kadar. Bu y'yi dört V bölü üçe böleceğiz. Artı devam ediyoruz. Y'lik yolumuz var. Burayı üç V ile gidiyoruz. Y bölü üç V. Artı diğeri ise x bölü dört V'ye eşit.
Şimdi dönüşe geçtik arkadaşlar. Dönüşte yokuş çıkacağız. X kadar. O zaman X'i yokuş çıkarken dört V bölü üçtü. dört V bölü üçe böleceğiz. Artı düz yol Y kadar yolumuz var. Y bölü üç V yapacağız. Artı yokuş aşağı ineceğiz Y kadar. Y bölü dört V diyeceğiz. Artı son X'lik yolumuzu da düz yolda üç V ile gidiyorduk. X bölü üç V. Burayı düzenlersek şimdi bir kez daha yazalım. Burası X bölü üç V. Y'yi dört V bölü üçe böldüğümüz zaman ters çevrilip çarpılırsa burası üç Y bölü dört V olacak. Artı Y bölü üç V artı X bölü dört V artı burası yine üç X bölü dört V eşit. Artı Y bölü üç V artı Y bölü dört V artı X bölü üç V ve bu süre de eşittir yirmi dakika. Şimdi paydası üç V olanları toplarsak üç V olanlar dikkat edin, şunla şunu toplayacağız. Şunu toplayacağız ve şunu toplayacağız. Burada aslında iki x artı iki tane y bölü üç V'ye eşit. Paydası dört V olanları toplarsak dört V olanlar e, toplamda dört y artı dört tane x bölü dört V eşit. Bu da eşittir yirmi dakika. Şimdi şurayı topar, toparlarsak aslında burası iki bölü üç parantezinde x artı y bölü v'ye eşit. Artı burası da dörtler sadeleşirse aslında x artı y bölü v'ye eşit olacak. O zaman bunları da düzenlediğimiz zaman toplamda iki bölü üç ile bir taneyi toplarsak burası beş bölü üç tane x artı v, x artı y bölü v eşittir yirmi. Şu beş ile yirmi sadeleşti, burası dört oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak x artı y eşittir. Toplamda on iki v olacak. A ile E arasındaki yolumuz toplamda bizim iki tane x artı iki tane y olduğundan iki ile çarparsak toplam yolumuz v cinsinden yirmi dört v'ye eşittir. Doğru seçeneğimiz Edirne olacak. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu. Güzel bir soruyla bitirdik. Videolarımıza devam ediyoruz. Bizi e, izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.